Ben Serdar İşevcan. Yaklaşık on iki yıldır Unilever Türkiye'de Müşteri Geliştirme Departmanı'nda çalışıyorum.
Merhaba, ben Elif. Unilever'de Customer Development Departmanı'nda çalışıyorum.
Merhaba, ben Zeynep.
Merhaba, ben Gizem.
Gizem'le beraber yaptığımız projeyle geçen sene Beyond Sales iki bin yirmi yarışmasına katılma fırsatımız oldu. Ve pek çok aşamadan geçerek Mart'ta en sonunda son aşamaya katıldık.
E, son aşamada Unilever ofise davet edilerek sunum yapma şansını yakaladık ve böylece Unilever ailesindeki birçok kişiyi tanıma fırsatımız oldu.
Akademik lisans programlarımız boyunca satış veya perakende üzerine çok fazla ders veya içerik bulma şansımız olmuyor. Unilever'in bu yıl beşincisini düzenleyeceği Beyond Sales kapsamında çok dolu dolu bir içerik bulma şansı sizi bekliyor. Hem satışı mesleki alan olarak tanıma, ne tip bir şirkette çalışmak istediğinize dair daha bilinçli bir karar edinme şansına sahip olacaksınız. Sizleri de beşinci Beyond Sales'a davet ediyorum.
Bu aileye katılmak istiyorsan mutlaka başvur.